Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben Covid on dokuz testi yaptıracağım bugün kendime. Hastaneye gideceğim, geldim. İçeriye gideceğim. Kan vereceğim. Ondan sonra kan değerleri belli olduğu zaman ben virüsü geçirmiş miyim, geçirmemiş miyim diye onun sonucunu açıklayacaklar bana. Bir hafta içerisinde bana telefonuma mesaj gelecekmiş. Onun sonucu geldiği zaman size açıklarım. Ben Covid virüsünü geçirmiş miyim, geçirmemiş miyim diye. Şimdi maskemizi takalım arkadaşlar. Şöyle kan vereceğiz hastanede. O yüzden maskesiz gidilmesi o kadar iyi olma, yani maskeyle gitmemiz daha güzel olur bence. Şimdi arkadaşlar maskemizi taktık. Biz gidelim, kanımızı verelim. Bakalım virüsü geçirmiş miyiz, geçirmemiş miyiz? Sonuçlar açıklandığı zaman videoyu yüklerim. Hep birlikte izleriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar testimizi yaptık. Bir hafta sonra belli olacakmış. Arkadaşlar testimizi yaptık. Kanımızı aldılar. Bir hafta sonra belli olacakmış testimiz. Bir hafta sonra sonuçları açıklayacağım size arkadaşlar. Yani Covid on dokuz testi yaptırdık. Bakalım negatif mi çıkacak, pozitif mi çıkacak diye. Bakacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar, dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben geçen hafta antikrop Covid on dokuz testi yaptırdıydım. Kan verdiydim. Ee, bir hafta geçti aradan. Şimdi bana telefonuma mesaj geldi. Ve mesajda şöyle yazıyor. Ben SARS virüsünü ve Covid on dokuz virüsünü geçirmemişim arkadaşlar. Yani anlayacağınız negatif çıktı. Şimdi oradan gelen kağıdı da ekranın yarısına böleceğim. Hep birlikte görelim. Yani Covid on dokuz testini yaptırdık ama negatif çıktı. Güzel. Hasta olmamışık. Hastalığa yakalanmamışık. Umarım ikinci dalgada da hasta olmayız. Hastalığa yakalanmayız. Sağlığımız önemli arkadaşlar. Maskemizi takalım. Maskesiz dışarılarda dolaşmayalım. Ellerimizi yıkayalım. Dezenfekte edelim. Hijyenimize çok ama çok dikkat edelim arkadaşlar.
O yüzden bunlar çok önemli. Ee, şimdilik yani söyleyeceklerim bu kadardı. Sadece bir kısa bir video yapmaya denedim. Umarım olmuştur. Yani arkadaşlar dediğim gibi biz virüsü geçirmemişik ve hala yakalanma ihtimalimiz yüksek olabilir yani bilmiyoruz. O yüzden çok dikkat edeceğiz bu konularda. Hassas konular. Siz de dikkat edin kendinize. Siz de ellerinizi yıkayın, dezenfekte edin. Kapalı alanlarda maskeyle dolaşın. Fazla yaklaşmayın. Biraz mesafeli olalım. O yüzden kendimize çok ama çok dikkat edelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.